Arkadaşlar merhaba. Bir önceki dersimizde PostgreSQL backup işlemlerine bir başlangıç yapmıştık. Pgdump tool'u ile backup işlemlerini anlatmıştık. Bu dersimizde de PostgresQL File System Backup ve PostgresQL Online Backup dediğimiz Continuous Archiving e, backup işlemlerine bakacağız. PostgresQL File System Backup adından da anlaşılabileceği gibi file sistemin yedeğini almaktır. Bu backup'ı biz cold backup olarak da isimlendirebiliriz. Neden buna cold backup diyoruz? Çünkü veri tabanını kapattığımız esnada işletim sistemi üzerinde veri tabanı dosyalarının yedeğini almaya dayalı bir backup türüdür. Veri tabanı çalışırken eğer siz file system backup'ı alırsanız tekrar açmaya çalıştığınızda farklı bir sunucuda ya da restore etmeye çalıştığınızda veri tabanınız tutarsız durumda olacaktır. Neden? Çünkü siz veri dosyalarının yedeklerini alırken dosyalar üzerinde değişiklikler meydana gelmiş olabilir. Sizin yedeğini aldığınız data veri tabanı hala açıkken kullanıcı tarafından silinebil-, silinmiş olabilir mesela. Bu yüzden tutarlı bir şekilde bu file system backup'ı almak için PostgreSQL veri tabanı servislerini durdurmamız lazım. Burada aslında bu backup türünde e, PostgreSQL'e özgü bir şey yok ya da bir veri tabanına özgü bir şey yok. Bu tıpkı gidip de Linux işletim sistemi üzerinde bir dosyanın yedeğini alır gibi siz veri tabanınızı nereye kurduysanız, yani P G data dizininizin altındaki dosyaların yedeğini almaya dayalı bir backup türü. Bunu nasıl alabiliriz? PostgreSQL servislerini durdururuz. Sudo systemctl deriz. Systemctl stop PostgreSQL on iki deriz. Veri tabanı servislerimizi durdurduk. Gördüğünüz gibi şu an çalışmıyor. Gidip de tar komutuyla tar işte deyip backup nokta tar olsun adı. Hangi dizinin alacağız? P G data dizinin. Benim P G data dizinim database'in altında data diziniydi. Bu şekilde backup işlemini başlatıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bunun bir veri tabanına ya da PostgreSQL'e özgü bir özellik değil. Linux işletim sistemi üzerinde dosyalarınızın backup'ını aldığınızı düşünebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi backup nokta tar isminde dosyamız buraya oluşturuldu. Gidip de başka bir sunucuya PostgreSQL'in binary'sini kurduktan sonra unzip backup nokta tar dersek eğer o pgdata dizinin altında PostgreSQL servislerimizi başlatabiliriz. Tabi PostgreSQL conf dosyasının içerisinde değiştirmeniz gereken sunucu adı ya da I P'si gibi değişiklikler varsa bunları da değiştirmeniz gerekir veri tabanını baş, servislerini başlatabilmeniz için. File System Backup dediğimiz bu arkadaşlar. Veri tabanımızı tekrar başlatalım. Şimdi ise Continuous Archiving dediğimiz bir backup türü var. Şimdi az önce cold backup alırken ne dedik? Veri tabanı servislerini kapatmanız lazım. Ama bu arkadaşlar production sistemlerde siz backup alırken işte durun ben veri tabanımı kapatacağım, İşte o yüzden kimse bağlanmasın, backup alıyorum deme ihtimaliniz yok. Bu yüzden veri tabanı çalışırken sizin file system tarafından bir yedek almanız gerekir. Bu işlemi nasıl yapacağız? Bu işlemi şöyle yapacağız. File sistemin yani pgdata'nın yedeğini alırken aynı zamanda sizin bir de W A L dosyalarının yedeğini almanız gerekir. W A L dosyalarının ne olduğunu ve ne işe yaradığını daha önceki derslerimizde anlatmıştım. Dediğim gibi cold backup alınırken veri tabanı servislerinin durdurulması production sistemlerde uygulanabilir değil. Çünkü backup alınırken de veri tabanının kullanımda olması kaçınılmaz. Veri tabanı çalışır durumdayken backup alabilmenin zor kısmı ise alınan backup'ın tutarlı şekilde restore edilebilmesi aşamasında ortaya çıkar. Yani backup alırsınız ama o tutarlı bir backup olur mu? Bu önemli. Bu problemin ortadan kaldırılmasını sağlayan yapı veri tabanı log dosyaları yani W A L kayıtlarının da backup işlemine dahil edilmesidir. Veri tabanı restore edildiği yerde e, açılırken W A L dosyaları da tekrar satır satır okunarak tekrar işlenmemiş bir transaction varsa recovery işlemi yapılır restore işleminden sonra ve bu transaction'lar okunarak veri tabanı son haline kadar getirilir arkadaşlar. Biz bunu online backup restore çözümü de diyoruz. Bunun en güçlü yanı dediğim gibi log replay dediğimiz W A L kayıtlarının işletilmesi özelliğinden gelir. Online backup işlemleri için tabii ki W A L archiving özelliğinin açık olması gerekir. Bu, e, W A L dosyalarının yönetimi konusunda anlatmıştım. W A L archiving özelliğini açabilmek için W A L level parametresini replika ya da daha yüksek bir log seviyesine ayarlamak lazım. Bunlar nereden ayarlanıyordu? P G Data'nın altında postgresql nokta conf dosyasına giriyoruz.
Hemen burada W A L kayıtlarının parametrelerine bakıyoruz. Burada archiving işlemini yapabilmeniz için W A L level'ın replica ya da daha yüksek olması lazım. Yani minimal set edildiyse archiving özelliğini kullanamazsınız. Bunun dışında archiving parametresinin on olarak set edilmiş olması lazım. Archive modun on olarak set edilmiş olması lazım. Yine burada da W A L dosyalarının yönetimi dersinde anlattığım bir archive command var. Bu da sizin W A L dosyalarınızın nasıl arşivleyeceğinizi belirten komuttu. Burada ne dedik? Archive command parametresinde buradaki yüzde P arşivlenecek dosya dizinini gösterir. Yüzde F ise sizin arşivlenecek dosya adınızı belirtir arkadaşlar. Yani bu komut nasıl bir komut aslında? Bir dosya adı vererek çalıştırdığını düşünürsek şöyle. Aslında çalışan komut, yani archive command şöyle bir hal alıyor. Şimdi diyelim ki W A L dosyanızın adı bu. Öncelikle şu komutu çalıştırıyor. Test komutunu çalıştırıyor öncelikle. Gidiyor, kontrol ediyor. Bu archive dizininizde bu dosya var mı yok mu diye. Kontrol işlemini yaptıktan sonra ise ikinci komuta geçiyor. İkinci komut ne? P G W A L dizinin altındaki bu isimli log file'ı, W A L dosyasını sizin archive dizinize kopyalıyor arkadaşlar. Yaptığı işlem bu. Bu test dediğim gibi burada iki tane ayrı komut var. Linux komutu. Birincisinde archive dizinin altında ilgili log var mı yok mu diye bakıyor. İkincisinde de yoksa kopyalama işlemini yapıyor. Bu komut bu anlama geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu PostgreSQL conf içerisinde e, archiving'i enable'a getirdikten sonra backup almak için pg base backup komutunu kullanıyoruz. Pg base backup komutunu kullanıyoruz arkadaşlar. Bunun da farklı yine opsiyonları var. Şöyle bir bakacak olursak opsiyonlarına tire D deyip directory verebiliyoruz.
Daha sonra tire F deyip format verebiliyoruz. Format dediğimiz backup dosyasının türünü belirler. Ee, burada kullanabileceğimiz default olarak plain modu var. Bir de sıkıştırılmış almak istiyorsak tar olarak da bunu ayarlayabiliriz. Eğer farklı table space'leriniz varsa onların yedeklerini pg base backup'la almak istiyorsanız tire büyük T'yi kullanıyoruz opsiyon olarak. Tire R rate dediğimiz şey maksimum transfer rate'i. Yani bu kilobyte per second dediğimiz e, işletim sistemini kopyalama yaparken çok fazla yormamak adına verebildiğiniz bir limit parametresi. Daha sonra tire X var. Burada WAL metot, yani WAL dosyalarını siz backup işlemine dahil edecek misiniz, etmeyecek misiniz tipinde bir opsiyon var. Daha sonra küçük z var. Küçük z dosyalarınızın, backup dosyalarınızın sıkıştırılmasını sağlar. Daha sonra büyük Z var. Bu da sizin sıkıştırma e, seviyenizi belirler. Sıfırdan dokuza kadar. Yani bunu çok sıkıştırırsanız açarken o kadar çok vakit kaybedersiniz. Bunu bilmemiz lazım. Ya da sıkıştırma seviyesini dokuz verirseniz sistem kaynaklarınızı, C P U'nuzu çok fazla yorarsınız. Ona göre optimum bir seviyede bunu vermeniz lazım. Daha sonra bağlantı opsiyonlarından gene tire D deyip D B name verebiliyoruz. Daha sonra host name verebiliyoruz. Port bilgisini verebiliyoruz. Tire büyük U deyip username'i verebiliyoruz. Eğer passwordsuz bağlantı hakkımız varsa küçük W ile no password'da bağlanabiliyoruz. Eğer şifre girmemiz gerekiyorsa da büyük W girerek bunu gerçekleştiriyoruz. Şimdi ben lokal sistem üzerinde bir backup almak istediğim zaman pg base backup diyorum. Daha sonra tire D deyip backup bir diyorum. İşte bütün table space'leri almak istiyorum. Onun için büyük F T kullanıyorum. Daha sonra sıkıştırıyorum ve şunu da koyuyorum progress bilgisini görmek için. Enter'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi table space'lerin alınma durumunu gösteriyor. Burada büyük P'yi koymamızın amacı bu ilerleyişi görebilmek.
Şu anda backup birin altında gördüğünüz gibi sıkıştırılmış durumda dosyalarımız, backup dosyalarımız var. Bu şekilde backup alabiliyoruz. Bir de şunu deneyelim. Backup alırken sıkıştırma vermeyelim. Yine bir aynı dizine alalım backup'ı. Gördüğünüz gibi sıkıştırma vermezseniz de tar uzantılı aldı. Eğer uzakta bir sunucuya bağlanıp backup almak istiyorsak da pg base backup'ı çalıştırırken pg base backup deyip tire host bilgisiyle işte server I P'sini yazıyoruz. Daha sonra port bilgisini yazıyoruz. Daha sonra işte tire d diyerek backup almak istediğimiz dizini yazıyoruz arkadaşlar. P G Base Backup'ın kullanımı bu şekilde. Dediğim gibi burada önemli olan archiving'i e, enable'a getirmiş olmak. Ben mesela archive dosyalarımı bu dizine atıyorum. Gördüğünüz gibi backup işlemi sırasında bu dosya içerisinde de bu şekilde e, dosyalar, backup dosyaları oluşturuluyor. Backup işlemlerini tamamladıktan sonra belli aralıklarla archive dosyalarını da temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir de pgadmin'le bağlanalım. pgadmin'le bağlandığımız zaman da buradan da backup işlemlerini yapabiliyoruz. Backup dediğimiz zaman bize buraya backup dosyasını nereye alacağımızı soruyor. Mesela şöyle e, indirilenler klasörünün altına bir deneme nokta işte tar diye backup'ımızı alalım. Format bildiriyoruz burada. Plain, tar ya da directory diye. Tar diyorum. Daha sonra eğer bir kodlama tipi seçmek istiyorsanız seçiyorsunuz buradan. Backup'ı hangi kullanıcıyla? Postgre ile alacağız. Burada da dump option dediğimiz backup işlemini ne tür bir backup alacaksınız? Şimdi burada farklı seçenekler var. Veri tabanı objelerinizle alakalı. Datayı dahil etmek istiyor musunuz? İstemiyor musunuz?
Sadece şemayı almak istiyorsanız buradan seçiyorsunuz Only Schema diye. Bunları seçince diğer opsiyonlar da değişiyor tabi. İşte table space'leri, owner bilgisini, yetkileri almak istiyor musunuz? Bunların hepsinin bilgilerini buradan seçip ayarlıyorsunuz. pgadmin'le backup alırken buradan daha sonra backup'ı başlatıyoruz. Burada bir backup job'ı oluşturuldu. Daha sonra da backup işlemi başarıyla tamamlandı diyor. Detaylarını görmek istiyorsanız da buraya tıklıyorsunuz. Gidip de sunucunuzda kontrol ettiğiniz zaman backup'ın alındığını göreceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deneme nokta tar dosyası buraya gelmiş durumda. Bugünün tarihi ve aldığımız backup dosyası bu şekilde buraya geldi. Pgadmin'le restore işlemi de aynı şekilde. Aldığınız backup'tan restore etmek istiyorsanız da burada ilgili database'e tıklayıp restore'a tıklıyoruz. Daha sonra format seçiyoruz. Backup dosyasının yolunu veriyoruz. Backup dosyasının yolunu verdikten sonra restore seçeneklerini, yani nasıl backup aldıysanız öyle bir restore yapmanız lazım. İşte şema aldıysanız buradan only şemayı yes'e getirmeniz lazım. Bu şekilde pgadmin arayüzü üzerinden de restore işlemini tamamlıyoruz. P G Base Backup'ı biz daha çok işte, e, bir aktif pasif mimari kurarken kullanıyoruz. Zaten gelecek dersimizde de aktif pasif mimari kurulumu yapacağız. Orada da bunun kullanımını, bu sunucuda aldığımız veri tabanı backup'ını götürüp başka bir sunucuya kuracağız. Ee, orada gene W A L kayıtlarını işleterek eşlenik olarak database'i açacağız. Bir sonraki dersimiz bunun uygulaması olduğu için daha fazla örnek yapmıyorum. Bunun haricinde şunu belirtmek lazım. P G Base Backup, P G Data altının hepsinin yedeğini alır. Yani ayrı ayrı database'lerin yedeklerini almaz. P G Data Directory'nizin altında ne varsa onun yedeğini almak için P G Base Backup'ı kullanıyoruz arkadaşlar. Backup konusu bu şekilde arkadaşlar. Gelecek dersimizde dediğim gibi PostgreSQL'de aktif pasif bir cluster kurulumu yapacağız. Orada daha detaylı göreceğiz bu işlemleri. Ayrıca ders notlarını, backup opsiyonlarını ve archiving'i enable etme işlemlerini ders notu olarak da veritabanı eğitimleri nokta com sitesinde paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yine kanalımızı takip ederek videolara ve güncel derslere anında erişebilirsiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.